Diyabetle mücadele etmek mümkün ve doğru adımlar atıldığında yaşam kalitenizi önemli ölçüde artırabilirsiniz. Hadi başlayalım.
bir. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları. Düşük glisemik indeksli gıdaları tercih etmek kan şekerini dengeler. Tam tahıllar, baklagiller ve lifli sebzeler insülin direncini azaltır. Rafine şeker ve işlenmiş karbonhidratları sınırlamak H B A bir C değerini düşürür. Omega üç yağ asitleri, balık, ceviz ve keten tohumu iltihabı azaltır. Düzenli öğün düzeni ani glikoz dalgalanmalarını önler.
Düzenli fiziksel aktivite. Haftada en az yüz elli dakika orta tempolu egzersiz, kan şekerini düşürür. Egzersiz, kas hücrelerinde glikoz kullanımını artırır. Düzenli yürüyüş ve direnç egzersizleri, insülin duyarlılığını güçlendirir. Fiziksel aktivite, karın yağını azaltarak metabolizmayı iyileştirir. Günlük küçük hareketler, merdiven çıkmak, tempolu yürümek bile faydalıdır.
üç. Kilo kontrolü ve yağ oranının azaltılması. Fazla kiloyu yüzde beş on oranında bile vermek, glisemik kontrolü belirgin iyileştirir. Karaciğer ve pankreastaki yağlanma azaldığında insülin direnci düşer. Obezite, diyabetin en güçlü risk faktörlerinden biridir. Dengeli diyet artı egzersiz kombinasyonu en etkili yöntemdir. Kilo kaybı, kalp damar hastalıkları riskini de düşürür.
dört. Stres yönetimi ve uyku düzeni. Yetersiz uyku, insülin direncini artırır. Kronik stres, kortizol seviyelerini yükseltip kan şekerini bozar. Meditasyon, yoga ve nefes egzersizleri stres hormonlarını azaltır. Düzenli uyku, hormon dengesi ve metabolik sağlık için kritiktir. Psikolojik destek, diyabet yönetiminde başarıyı artırır. beş. Düzenli kontroller ve tıbbi destek. Kan şekeri, H B A bir C, kolesterol ve tansiyonun takip edilmesi gerekir. Doktor ve diyetisyen eşliğinde kişiye özel planlama yapılmalıdır. İlaçlar ve insülin gerektiğinde düzenli kullanılmalıdır. Komplikasyonların erken tanısı için düzenli göz, böbrek ve sinir kontrolü önemlidir. Bilinçli hasta eğitimi, yaşam tarzı değişikliklerinin kalıcı olmasını sağlar.
Videoların devamı için beğenip abone olur musunuz?